Burası Nuriye Halit Çebi Özel Eğitim Okulu. Aynı zamanda Türkiye'de sayılı okullardan işitme engellilerin eğitim gördüğü okul. Burada işitme engelliler sadece eğitim görmüyor, sosyal, kültürel ve sportif alanlarda Türkiye genelinde önemli başarılara imza atmışlar. Çok sayılı okullardan bir tanesi. Şimdi bu okulun sosyal, kültürel ve sportif alanlardaki çalışmalarını alanımıza taşımak üzere başta Müdür Osman Kaya olmak üzere öğrencilerden, öğretmenlerinden, burada emeği geçen yöneticilerden bilgiler almak üzere Osman Kaya'nın yanına doğru yürüyoruz.
Okulumuz Nuriye Halit Çebi Özel Eğitim Meslek Lisesi. Lise olarak iki özelliği birden taşıyor. Birincisi özel eğitim okulu olması. Özel eğitim okulu olması engelli öğrencilere yönelik olarak eğitim öğretim vermesinden kaynaklanıyor. Şu anda öğrencilerimizin tamamı işitme engelli. İkinci özelliği ise meslek lisesi olması. Bu bağlamda da okulumuzda el sanatları ve giyim teknolojileri olmak üzere iki bölüm bulunmaktadır. Toplam 56 öğrencimiz vardır. Bu iki bölümü 4 atölyede çalışmalarını yürütmektedir. Okulumuzda bunun dışında diğer liselerde görülen genel kültür dersleri aynen görülmektedir meslek lisesi düzeyinde. Okulumuz öğrencileri okulumuzu bitirdiğinde sınavsız geçişle şu andaki sisteme göre 2 yıllık meslek yüksek okullarına devam edebilmektedirler. Ayrıca yine bu 2 yıllık meslek yüksek okullarını başarıyla tamamladıkları takdirde 4 yıllık fakülte eğitimini tamamlayarak değişik meslek alanlarında göreve başlayabilmektedirler. Yine okulumuzun mezunları özürlü memur seçme sınavına girdiler. Bu sınav sonucunda başarılı oldukları takdirde ve gerekli kontenjanlarda sıralamaya girdikleri takdirde devlet memuru olabilmektedirler bu kontenjanlardan yararlanarak. Okulumuzun öncelikle meslek lisesi olmasından kaynaklanan çalışmaları var. Bunlardan birincisi biraz önce de değindiğimiz gibi son sınıf öğrencilerimizi özürlü memur seçme sınavına hazırlamak amacıyla özürlü memur seçme sınavına hazırlık kursu açtık ve son sınıftaki tüm öğrencilerimiz bu kursa katıldı. Kursu tamamladılar ve sınava girdiler. Sınav sonuçları henüz açıklanmadı. Yine son sınıf öğrencilerimize yönelik olarak bilgisayar kullanım kursu açtık ve belgelerini düzenledik. Şu anda son sınıf öğrencilerimizin bilgisayar kullanım belgeleri mevcuttur. Bu belgeleri iş başvurularında kullanabilecekler. Ayrıca okulumuzun Okullar Hayat Olsun projesi, Ana Kız Okuldayız projesi ve diğer bakanlığımızın başka projeleri kapsamında yürüttüğü çalışmaları var. Bunlardan Ana Kız Okuldayız ve Okullar Hayat Olsun projesi kapsamında mahallemizdeki, yani Cumhuriyet Mahallesi'nde okuma yazma bilmeyen vatandaşlara yönelik olarak Ordu Halk Eğitim Müdürlüğü ile birlikte okulumuzda okuma yazma kursu açtık ve halen bu kurs devam ediyor. Bu kursu okulumuz Türk Dili ve Edebiyatı öğretmeni Gülsen Atalay vermektedir. Yine okulumuzun el sanatları öğretmeni Serpil Yıldırım yine mahallemizdeki bayanlara yönelik olarak nakış kursu, el sanatları kursu vermektedir. Bu kurs da devam ediyor. Bu kurslarımız Haziran ayı sonunda tamamlanacak. Bizim okul olarak öğrencilerle birlikte yürüttüğümüz sosyal, kültürel ve sportif etkinlikler ise okulumuzun voleybol takımı, masa tenisi takımı, atletizm takımı ve tenis takımı bulunmaktadır. Tenise bu yıl başladık. Voleybol ve atletizm takımımız bu yıl Denizli'de düzenlenen liseler arası genç kızlar işitme engelliler Türkiye birinciliğinde voleybol takımımız Türkiye ikincisi olmuştur. Yine atletizm takımımız da aynı yarışmalarda Türkiye üçüncüsü olmuştur. Masa tenisi takımımız geçmiş yıllarda Türkiye birincilikleri ve de değişik Türkiye dereceleri almıştır. Fakat bu yıl çok daha güçlü rakiplerle karşılaştıkları için kulüp oyuncuları genelde gelmişlerdir diğer okullardan. Bu sene derece elde edemediler ama gelecek yıl umarım bu alanda da derece elde edeceğiz. Bir de tenis takımımız var. Fakat bu yeni oluştu. Önümüzdeki yıllarda basketbol takımı da kuracağız ve 5 alanda Türkiye'deki tüm işitme engellilerin katıldığı lise düzeyindeki yarışmalara bu 5 takımla katılacağız. Bir de kulüp projemiz var. Ancak bunun tam olarak hangi boyutta oluşturacağımızı netleştirmedik ama okulumuz öğrencilerinin Ordu'da bu alanda tek okul olmamız nedeniyle de bir şekilde ya okul bünyesinde ya dışarıda kulüp kurarak, işitme engelliler spor kulübü kurarak veya dışarıda kurulan bir kulübe öğrencilerimizi dahil ederek Türkiye'deki hatta dünyadaki yarışmalara katılmayı planlıyoruz. Kültürel etkinliklerimize gelince yine spor kapsamında düşünülebilir veya kültürel anlamda halk oyunları ekibimiz var. Şu anda Artvin yöresini çalışıyorlar. Bunun dışında tiyatro dalında pandomim çalışmamız var. Bu çalışmamız devam ediyor. Yıl sonunda gösteride bulunacaklar. Yine kültürel etkinlikler olarak öğrencilerimize il içerisinde değişik geziler yaptırıyoruz. İlin sosyal, kültürel, tarihsel, doğal güzellikleri olan yerlerine değişik geziler düzenledik. Bunlar öncelikli olarak Ordu Kültür Merkezi, Ordu Gazi İl Halk Kütüphanesi, Etnografya Müzesi, Taşbaşı Kültür Merkezi, yine Emniyet Müdürlüğü Mobese Merkezi, gibi değişik yerleri gezdirerek öğrencilerimizin toplumla uyuşmasını ve sosyal yaşantının içinde engelsiz olarak yer almalarını sağlamaya çalışıyoruz.
Okul müdürü Osman Kaya'dan genel bilgileri aldıktan sonra şimdi işaret ettiği alanlara yönelik ayrıntıları almak üzere okul içerisinde çekimlerimizi devam edeceğiz. Engelliliğin çok büyük bir bölümü önlenebilir sebepler yüzünden meydana geliyor. Bunların içerisinde trafik kazalarını, ev kazalarını, iş kazalarını, endüstriyel kazaları, depremi, cehaleti, terörü, yanlış ilaç kullanımını, hamilelikte meydana gelen travmaları ya da yanlış müdahaleleri saymak mümkün. Buradaki işitme engelli öğrencilerin hemen hemen %50'si de önlenebilir sebepler yüzünden engelli kalmışlar. Yani engellilik bir kader olmadığını burada tanık oluyoruz. Gerekli önlemler alınabilseydi bu çocuklarımızın en az %50'si engelli kalmayacaklardı. Müziksiz bir ortamda aynı tempoyu yakalamak çok kolay olmasa gerek. Şimdi onu öğreneceğiz. Efendim merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Biz kiminle tanışıyoruz?
Ben okulumuz müdür baş yardımcısı Nurhan Aksu.
Nurdan Hanım, bize anlatır mısınız? Müzik olmadan aynı tempoyu nasıl tutturuyorlar?
Onlar genelde birbirlerine bakarak ve sayılarla, önce tek başlarına, yalnız başlarına sayılarla çalışıyorlar. Sonra bir araya geldiklerinde birbirlerini görerek sayıların ritimleri onların sayılar oluyor. O şekilde öğreniyorlar, yapıyorlar.
Bu grubun il içerisinde ya da il dışında sosyal alanlara ilişkin etkinlikleri var mı, dereceleri var mı?
Bu yıl Artvin yöresi çalıştırdık biz okulumuzda. Daha önceden Ordu yöresinde Türkiye birinciliklerimiz var. Bu yıl ilk defa şampiyona yapılmadı Türkiye genelinde. Olsaydı kesinlikle gidecektik ve iyi bir derece alacağımıza inanıyorum. Bu yıl olmadı ama daha önceki yıllarımızda bizim halk oyunları birinciliğimiz var. 2008 yılında Türkiye birincisi olmuştuk halk oyunlarında.
Spor alanında, voleybol alanında da önemli derecelere, başarılara imza attı. Şimdi onun ayrıntılarını almak üzere okul müdürü Osman Kaya'ya yönelteceğiz mikrofonlarımızı. Zira bu bölümün sorumlu öğretmeni bugün izinliymiş.
Okulumuz voleybol takımı 1-4 Mayıs tarihlerinde Denizli'de düzenlenen Gençlik ve Spor Bakanlığı Spor Genel Müdürlüğü tarafından İşitme Engelliler Liselileri arası Genç Kızlar Türkiye Voleybol Şampiyonası'nda Türkiye ikincisi olmuşlardır.
Öğrencilerimiz geçmiş yıllarda da bu başarıları göstermiş. Bu sene de Türkiye ikincisi olarak bu başarılarını devam ettirmişlerdir. Okulumuz voleybol takımını beden eğitimi öğretmenimiz Bağdagül Serindik çalıştırmıştır. Kendisine de teşekkür ediyoruz. Bu başarısından dolayı öğrencilerimizi de kutluyoruz. Tabii bundan sonraki yıllarda bu alandaki eksikliklerimizi, yani eksikliğimiz aslında yok sayılır. Çünkü Türkiye ikincisi olmak büyük bir başarı ama biz birincilik anlamında, yani birinciliği alabilme anlamında daha da güçlü hazırlanarak, daha da iyi hazırlanarak, eksikliklerimizi de tamamlayarak gelecek yıllarda birinciliği hedefliyoruz.
Bu alanda faaliyet göstermek nasıl bir duygu? Siz bize rehberlik edin, onlardan alalım.
Tamam, elimden geldiği kadar yardımcı olacağım. Sizler voleybol oynamaktan mutlu musunuz? Memnunsunuz. Peki okul bitince de devam edecek misiniz? İstiyorlar. Okuldan sonra da sportif faaliyetlerde bulunmak istiyorlar, oynamak istiyorlar. Ki burada zaten hani bildik anlamda eğitim öğretimin dışında sosyal olarak çocukları değiştiriyoruz, geliştiriyoruz, topluma kazandırıyoruz. Çünkü zaten engelli öğrenciler toplumdan sterilize edilmiş. Yani vatandaş olarak sterilize edilmiş, ayrılmış durumda. Şimdi buradaki amacımız hani farklı alanlarla, farklı şeylerle bu çocukları topluma adapte etmek, motive etmek. Bu noktada devam etmeleri onların bireysel gelişim açısından da yararlı olacak zaten ki ilerleyen yaşantılar için, aile mutlulukları için gerekli.
Kısmen ifade ettiniz ama bize en iyi anlatabileceklerden bir tanesiniz rehber öğretmen olarak. Bu tür sosyal etkinliklerin daha sonraki yaşam evrelerinde öğrencilere ne katar, bireylere?
Şöyle düşünün, şimdi mutlu birey, mutlu aile, mutlu toplum. Çekirdekten başlayacaksak. İtilmiş bir birey öncelikle kendi içinde mutlu değildir. Sonrasında ailesinde mutlu değildir, aile mutlu değildir, toplum mutlu değildir, şehir mutlu değildir. Şimdi bu çocuklar onure edildikleri zaman birey olarak bir kere kendilerine özgüvenleri gelişiyor. Sonrasında başarı elde ettikçe bunun devamını getirmek istiyorlar. Ve başarı geldikçe, devamı geldikçe daha farklı şeyler yapmak istiyorlar ve ileride aile kurduklarında da genel olarak hani ben bir şeyler başarabildim, buraya gelebildim ve bunun sonrasında da güzel şeyler yapabilirimin mesajı bu çocukları onure ederek verebilirsiniz. Başka türlü çünkü hani dediğim gibi ayrılmış, sıyrılmış bireyler olarak bakılıyor bu öğrencilere. Bu noktada da hani biz normal insanlar bir şekilde bu çocuklara destek vermek durumundayız. Başarılarını hani alttan <laughs> kaldırmak durumundayız. Yapılabilecek bunlardır.
Günlük yaşamda ya da toplumsal yaşamda sorunları çözmeyen bilginin bilgi hamallığından öteye hiçbir anlamı olmadığını hep birlikte biliyoruz. Toplumsal sorunları çözmek, üreten, sorgulayan, öneren bireyleri yetiştirmek, özgüveni gelişmiş, sorumluluk alabilen bireyleri yetiştirmenin ön koşulu ise sosyal, kültürel ve sanatsal alanla ilişkin gençleri özellikle yönlendirmek. İşte bu okul bunu yapmış.
Evrensel bir dil olan pandomim denilen bir sanatı burada sergiliyorlar.
Gülsen Atalay, okulun edebiyat öğretmeniyim. Sanat milletler için, devletler için çok önemli kültürel hazinelerden birisidir. Tiyatroda güzel sanatlar içerisinde yer alan bir dal. Pandomim de bizim öğrencilerimize çok uygun olan bir dal. Çünkü konuşamadıkları için tiyatro yeteneklerini pandomim sanatıyla sergileyebiliyorlar. Bu yönüyle her sene sonunda ufak çapta da olsa pandomim etkinliği düzenliyoruz. Öğrencilerimiz yeteneklerini sergiliyorlar.
Peki.
Meral Özsoy. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün de dediği gibi sanatsız kalan bir milletin hayat damarlarından biri kopmuş demektir. Bu anlamda bizler de okulumuz öğrencileriyle beraber toplumumuza destek olmak açısından, öğrencilerimize destek olmak, faydalı olmak açısından pandomim sanatını icra etmeye çalışıyoruz arkadaşımızla beraber.
Şimdi kısa bir bölüm izleyelim.
Burası da okulun resim atölyesi. Bunlardan çok daha fazlası var ancak sergilerde çok sayıda talep olduğu için hepsini burada göremiyoruz ama üretim devam ediyor. Öğretmenimiz bize rehberlik edecek. Efendim, kiminle tanışıyoruz?
Yaşar Çetinbay, öncelikle hoş geldiniz. Resim grafik öğretmeni olarak bu okulda görev yapmaktayım. 8 yıldır bu okuldayım. Öğrencilerle beraber elimizden geldiğince çalışmaları yapmaya çalışıyoruz. Ortaya bir ürün sergilemeye, çocuklarımızın çalışmalarla biz de varız diyebilmesine katkı sağlamaya çalışıyoruz. 8 yıldır bu okulda bu faaliyetlere devam ediyoruz.
Resim birey ve sosyal yaşamda yerini nasıl tarif etmek mümkün?
Öncelikli olarak insanın kendisini tamamlayabilmesi için mutlaka bir sanat etkinliğinin içerisinde yer alması gerekir. Bunlardan birisi de resim. Okulumuzda biz de öğrencilere gerek tiyatro gerek resim olarak bu yönlerini geliştirebilmek amacıyla elimizden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışıyoruz. Onlara aktarabildiklerimizle ortaya bir şey çıkarmalarını, kendilerini ifade edebilecek bir yol bulmalarına yardımcı olmaya çalışıyoruz. Zaten sanat insanın kendi yorumuyla hayata bakışını ortaya koymasıdır. Bu çalışmalarla da öğrencilerimiz zaten eksik yanlarını bu yönde tamamlayabileceklerini çalışmalar bittikten sonra da görebiliyorlar. Çünkü ortaya çıkardıkları eserler yeri geldiğinde beni şaşırtıyor, kendilerini de şaşırtıyordur mutlaka. Çünkü gerçekten özverili ve istekli çalışmaları sonucunda çalışmalarını gördünüz. Birçoğu öğrencilerimizin uzun gayretler ve emekler sonucunda ortaya koyduğu çalışmalar.
Burası okulun el sanatları bölümü. Burada çok çeşitli üretimler var. Şimdi burayı bize bölümün sorumlusu öğretmenimiz anlatacak.
Serpil Yıldırım, El Sanatları Bölümü Alan Bölüm Şefiyim. Atölyemizde el ve makine nakışlarının hepsi uygulanmaktadır. Burada el sanatları bölümünde çok çeşitli dallar mevcut. Biz el ve makine nakışları dalını tercih ettik. Çocuklarımızda özellikle görsel olarak çok çalışıyoruz.
Buradaki üretimlerinizi ne yapıyorsunuz şefim?
Sergiliyoruz ve kermeste halkımıza satışa sunuyoruz.
Çevreye satışa sunuyoruz.
Buradan okula ve öğrencilere bir ek kaynak sağlanabiliyor mu?
Evet, sağlanıyor.
Burada Eğlen matematik güzel moda. O yüzden beğendim.
El nakışları ve makine nakışları burada diyor çok güzel ve moda. Gördüğü her şeyi uygulama şansı var burada. Burada şimdi ürünlerimizde özellikle yaptığımız işlerde çocuğun zevki de çok önemli. İlk önce çocuğun zevki ne bakıyoruz? Renk ve modellere karar verdikten sonra onun zevkine göre de uyguluyoruz biz. Sadece ben karar vermiyorum bütün ürünlerde.
Şimdi şefim, siz bir eğitim formasyonundan geçmediniz. Onu nasıl anlaştınız onlarla?
Şimdi benim burada 8. yılım. Çocuklarla beraber yaşadığınız sürece inanın burada çok kolay öğreniyorsunuz işaret dilini. Onlarla beraber yaşıyorsunuz. Yani biz onlara katkıda bulunuyoruz ama inanın onlar bize daha çok katkıda bulunuyor.
El sanatları bölümünün bir başka sınıfındayız. Burada da farklı üretimler var.
Zelfi Sarı, nakış öğretmeniyim. Makine nakışlarını yapıyoruz. El nakışlarını yapıyoruz. Makine nakışlarından işte Türk işi, milli işlerimizden bir tanesini yapıyoruz. El nakışlarından yine herkese hesap işi, Türk işi, Antep işi, bu tarz işler yapıyoruz.
Okulun masa tenisinde de önemli başarıları var. Her ne kadar bu yıl dereceye girememiş olsalar bile onu da efendim kimle tanışıyoruz?
Şener Özata, müdür yardımcısı.
Şener Bey'den alacağız.
Şimdi okulumuzda her türlü sportif faaliyetler olduğu gibi masa tenisinde de öğrencilerimiz gerçekten başarılı. Bu sene öğrencilerimiz Denizli'de de başarılı olmalarına rağmen diğer öğrenciler kulüplerde ve diğer iyi kulüplerde çalıştığı için bu sene iyi bir derece alınamadı. Ancak Geçen sene okulumuz Burdur'da yapılan işitme engelliler spor yarışmalarında Türkiye birincisi oldu. Bundan sonra da inşallah biz daha büyük başarılar bekliyoruz öğrencilerimize. Çünkü bu potansiyel öğrencilerimize var.
Şimdi bilgisayar bölümündeyiz. Bu bölümün sorumlusu öğretmenimiz bize burayla ilgili bilgiler verecek. Efendim kiminle tanışıyorduk?
Bilişim Teknoloji Öğretmeni Umut Al. Sınıfımızda çocuklarımıza bilgisayar dersini öğretiyoruz. Daha çok uygulama yönelikli, teorikte çocuklarımızın unutmaya meyilli oldukları için sürekli tekrar yaptıraraktan konuları pekiştirmeye çalışıyoruz. Sayılar az olduğu için hepsiyle bireysel olarak ilgilenme şansım oluyor. Teker teker hepsiyle ilgilenip problemleri daha rahat çözüyoruz. Hepsiyle daha ayrıntılı bilgi sunma şansımız oluyor. O avantajımız var. Bilgisayar sınıfımız sürekli açık olduğu için çocuklar ders dışında da kullanabiliyorlar.
İşitme engelli olmak bilgisayar kullanmanın önünde bir engel midir?
Hayır, hiç engel değil. Zaten çocukların bilgisayara ilgisi var. Burada sadece biz üzerine bir şeyler daha koymaya çalışıyoruz. Yani aktif olarak bilgisayar kullanıyorlar. İhtiyaçlar olduğu yönlerde, ileride buradan mezun olduklarında, bir işe başvurduklarında bilgisayar konusunda sıkıntı yaşamamaları için elimizden gelen her şeyi yapıyoruz.
Burası ise okulun giyim üretim merkezi. Şimdi buranın sorumlusundan burayla ilgili bilgiler alacağız. Efendim kiminle tanışıyoruz?
Ayfer Gökbulut. Öğrencilerimize çocuk giysi üretimi üretiyoruz. Ürettiklerimiz kermesimiz oluyor yıl sonunda, orada satışa sunuyoruz.
Buradan bir ekonomik kaynak da elde ediliyor mu?
Tabii okulumuza bayağı bir katkısı oluyor kermesteki paramız.